Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Adanalı Tay, 1 numara, son performansları dikkate alındığında, bu atın güçlü bir hız ve dayanıklılık gösterdiği görülüyor. Öne çıkan dereceleri ile rakiplerini geride bırakma potansiyeli var. Akyel Abi, 4 numara, bu at geçmişteki derecelerine göre istikrarlı bir performans sergiliyor. Özellikle kısa mesafelerdeki hız avantajı, onu cazip bir seçenek haline getiriyor.
Tuna Khaleesi.
3 numara, son zamanlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Yapılan yüklemeler ve pist tercihi onun avantajına olabilir. Akkor Ateş, 5 numara, belirli mesafelerdeki performansı ve jokeyinin deneyimi ile birlikte, bu atın şansı yüksek, hızlı çıkışları ile öne geçme ihtimali var. Rüzgar Tepesi, 2 numara, son yarışlarda gösterdiği form, onu zorlu rakipler karşısında bile öne çıkarıyor. Yolculuk boyunca iyi bir performans sergileyebilir. Ceylan Mazen, 6 numara, daha genç yaşına rağmen, bu atın pistteki tecrübesi ve hız potansiyeli onu gelecek yarışlar için umut verici bir aday yapıyor.
Bocce.
1 numara, son yarışlarında ciddi bir hız gelişimi göstermiş olan at, özellikle kısa mesafelerdeki performansıyla dikkat çekiyor. Hızlı start alması durumunda, yarışın üst sıralarında yer alabilir.
Astro Lord.
4 numara, güçlü bir jokey ile yarışı sürdürecek olan bu at, pistteki tecrübesi ve istikrarlı dereceleriyle dikkat çekiyor. Uzun mesafelerdeki performansı ile etkileyici sonuçlar elde etmesi muhtemel.
Dark Soul.
2 numara, sahip olduğu handikap avantajı ile yarışa etkili bir şekilde katılabilir. Hızlı tempo gerektiren yarışlarda başarılı sonuçlar alabileceğini gösterdi.
King Ragnar.
7 numara, son yarışlarında iyi bir çıkış yapan bu at, kısa mesafede yüksek hız kabiliyeti ile öne çıkıyor. İyi bir başlangıç ile etkili bir performans sergileyebilir.
The Signature.
3 numara, yüksek hız kabiliyeti ile dikkat çeken at, geçmişteki yarış deneyimiyle bu yarışı başarılı bir şekilde kombinleme potansiyeline sahip. Wisteria, 12 numara, yarış pistinin koşullarına uyum sağlama kapasitesi yüksek olan bu at, özellikle çim pistte gösterdiği performansla öne çıkıyor. İyi bir sıralama alabilir.
Crazy Gold.
1 numara, son yarışında etkileyici bir performans sergileyerek birincilik elde etti ve iki kez ikinciliği bulunuyor. Bu da onun formunu yükselttiğini gösteriyor. Sessiz Kurt, 2 numara, önceki yarışlarında birçok iyi derece elde etti ve özellikle 1900 mesafesinde kazandığı koşuyla dikkat çekiyor.
Entity.
4 numara, son 5 yarışında gösterdiği istikrarlı performans, onun bu yarışta da öne çıkabileceğini gösteriyor.
Let's Love.
5 numara, son yarışındaki zamanlaması ve dereceleri, onu bu yarışta potansiyel bir kazanan haline getiriyor.
Jön Rome, 1 numara, daha önceki yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle kısa mesafelerde sağlam dereceler almış olması onu bu yarışta öne çıkarıyor. Jokey'inin tecrübesi de artı bir faktör olarak görülmeli. Kıvırcık Kız, 4 numara, son iki yarışında oldukça iyi sonuçlar elde etti. Özellikle 1000 metrelik mesafede kazandığı yarış ona ciddi bir avantaj sağlıyor. Daha fazla mesafe denemesi ise onun performansını artırabilir.
The Big Bang.
1 numara, son yarışlarına baktığımızda, en iyi sonuçlarını 1300 mesafede elde etmiş ve bu koşuda da öne çıkabilecek bir yetenek. Aynı zamanda jokeyinin deneyimi onun avantajı olacak.
Dark Cloud.
4 numara, göstermiş olduğu düzenli form, özellikle 1300 metrelik pistteki performansıyla dikkat çekiyor. Daha önceki yarışlarında iyi pozisyonlar elde etti.
Black Breeze.
7 numara, yarış tarihindeki son performansları oldukça umut verici. İyi bir hız tutturabilirse, bu yarışta da iyi bir sıralama elde edebilir.
One More Secret.
8 numara, geçmişteki yarışları arasında istikrarlı bir şekilde yüksek sıralamalarda yer almış. Pist değişimleriyle uyumu da önemli bir avantaj sağlıyor. Egeli Atlas, 10 numara, son zamanlardaki iyi performansları ve jokeyinin desteği ile bu koşuda iyi bir sonuç almayı başarabilir.
Go Con.
12 numara, geçmiş yarışlarındaki temposu ve stratejileri onu bu yarışta sıralama konusunda öne çıkarıyor. Dikkat edilmesi gereken bir at. Kral Serhat, 1 numara, son yarışlarında kazandığı iyi derecelerle dikkat çekiyor. Özellikle önceki koşularındaki tutarlılığı ona avantaj sağlıyor. Doğu Aslanı, 3 numara, hızlı start alabilen bir profil sergiliyor ve önceki yarışlarındaki dereceleri rekabetçi düzeyde. İyi bir pist performansı var. Kafkasya Beyleri, 2 numara, son yarışlarında iyi bir form yakaladı. Uygun pist ve mesafede koşması halinde etkili koşması muhtemel. Famılır Kan, 5 numara, son dönemlerdeki performansıyla dikkat çekiyor. Ağırlık avantajı da işine yarayabilir.
Grey Goddess.
8 numara, uygun pist koşullarında başarılı sonuçlar elde edebilir. Takım çalışması da göz önüne alındığında bir sürpriz yapabilir.
Mission Impossible.
11 numara, son düzlüğe girmeden önceki performansları oldukça iyi. Şansının daha yükseldiğini düşünüyorum.
Goodsford, 1 numara, bu at, son yarışlarda iyi derece ve sıralama elde etti. Hız konusunda oldukça etkili. Özellikle 1300 metredeki performansı dikkat çekiyor.
Vector.
2 numara, tecrübeli bir at ve farklı pistlerdeki performansı ilgi çekici. Özellikle son yarışında gösterdiği üstün performansla göz dolduruyor.
Ice Bear.
3 numara, genç yaşına rağmen çarpıcı bir gelişim göstermiş. Önceki yarışlarında 1400 metrede elde ettiği birincilik, ona önemli bir avantaj sağlıyor.
Cosmic Kid.
4 numara, bu at, son dönem performansıyla dikkat çekiyor. Uzun mesafelerdeki deneyimi ve kondisyonu, 1300 metreyi rahatlıkla geçebileceğini gösteriyor. Çakıl, 2 numara, son yarışlarında sergilediği performansla dikkat çekiyor. Son 1300 metrede elde ettiği bir noktalik, onun bu mesafede başarılı olabileceğinin göstergesi. Ayrıca, daha önceki pistlerdeki tecrübesi ve jokey ile uyumu, kazanma ihtimalini artırıyor. Aksuhan, 1 numara, geçmişteki dereceleri ve mesafe performansı oldukça olumlu. Özellikle 1300 metredeki son yarışında 5 sırayı alarak kendisini kanıtladı. Jokey'inin yetenekleriyle birleşince, potansiyel bir zafer adayı. Yan Kalp, 3 numara, yarıştaki diğer atlarla kıyaslandığında biraz düşüşte olabilir ama son 1400 metrede bir noktalik gibi önemli dereceleriyle dikkat çekiyor. Dikkate değer bir form durumu var ve sürpriz yapma potansiyeline sahip. Dirlik, 4 numara, son yarışlarından edindiği tecrübe, onu bu yarışta güçlü kılıyor. Özel olarak 1300 metredeki performansı oldukça yukarıda. Jokey ile olan uyumu ve üstündeki kilo ile dikkat çekiyor.
Al Muhi.
1 numara, önceki yarışları dikkate alındığında, bu atın özellikle kısa mesafe yarışlarında gösterdiği performans etkileyici. 1300 metre mesafede elde ettiği dereceler, potansiyel bir kazanma şansı sunduğunu gösteriyor. A geçti. 2 numara, son yarışındaki 1300 metre derecesi, iyi bir platforma oyuncusu olabileceğini gösteriyor. Bu mesafede daha önce elde ettiği düşük süre, zafer için önemli bir işaret.
Modigliani.
4 numara, son 3 yarışındaki dereceleri ile kendini kanıtlayan bir at. Dirt ve turf pistlerinde çeşitli mesafelerdeki dereceleri, kazanma potansiyeli açısından umut verici.
Son of Dreams.
6 numara, ilk yarışındaki performansı dikkat çekici. Uzun mesafelerde gösterdiği başarı, bu koşuda da iddialı olabileceğini gösteriyor. Adanalı Aşk, 8 numara, çeşitli mesafelerdeki iyi dereceler, bu atın yarıştaki formunu ve dayanıklılığını gösteriyor. Özellikle son yarışında sergilediği performans dikkat çekici. Hayaltay, 11 numara, son yarışındaki yüksek kiloya rağmen sergilediği performans, bu atın daha iyi dereceler elde edebileceğini gösteriyor. Ganip olan bir bilgi, onun zafer serüveninde etkili olabilir.
L. Roy Dans, 1 numara. Bu at, daha önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle mesafelerdeki hızı ve pisti kullanma becerisi onu öne çıkarıyor. Sonuçlarında sıkça ilk sıralarda yer aldı.
Boarding Pass.
2 numara. Son zamanlarda koştuğu mesafelerdeki başarı grafiği oldukça yüksekti. Özellikle kısa mesafelerdeki yarışları, onu bu mücadelede potansiyel bir kazanan haline getiriyor.
Dubai Express.
3 numara. Sürekli geniş mesafelerdeki yarışlarda elde ettiği başarılar, bu koşuya da katkıda bulunabilir. Geçtiğimiz günlerdeki performansı ile dikkat çekti. Çavdarlı, 5 numara. Bu at, daha önceki yarışlarında istikrarlı sonuçlar elde etti. Hem pist hem de mesafe konusunda esneklik gösteriyor. Son performansı, gelecekteki şansını artırıyor. Hamid'in, 8 numara, geçmişteki performansları onu bu yarışta cazip kılıyor. Kısa mesafe koşularındaki şansı ve pistteki tecrübesi, başarı getirme potansiyelini arttırıyor.
Huge Success.
9 numara, genç yaşına rağmen, önceki yarışlarındaki başarısı, onu bu grupta değerlendirilmesi gereken bir seçenek haline getiriyor. İyi bir performans ile öne çıkabilir.